Konuşacağız. Yine Genelkurmay Başkanlığı'nın siber saldırılara karşı Türk Silahlı Kuvvetleri Siber Savunma Merkezi Başkanlığı kurduğuna ilişkin haberler de vardı. Bu haberleri de biraz değerlendireceğiz. Ankara stüdyolarımızda Halil Öztürkci, bilişim güvenliği uzmanı ile beraberiz. Sayın Öztürkci, hoş geldiniz efendim yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
E, şimdi hemen siber saldırılara karşı tabii... E, yeni bir önlem var. Siber Savunma Merkezi Başkanlığı kuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri e, Genelkurmay Başkanlığı. E, Nasıl değerlendirmek lazım? Öncelikle neden ihtiyaç duyuldu böylesine bir başkanlığa? Siz e, saldırıları öncelikle yine nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Şimdi şöyle aslında e, bu geç kalınmış bir e, merkezdi. E, bunun e, dünyada farklı ülkelerde çok önceden farkına varılıp e, bir takım çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Bu Bunun tabii dünyada e, ön adımını çeken, yani başı çeken ülkeler e, bize örnek teşkil eder.
Evet.
Örneğin Amerika e, iki bin iki iki bin üç yılı içerisinde e, böyle bir yapılanmaya girmiş durumda. E, Türkiye e, biraz geç kalsa da e, çok böyle e, kötü bir e, tablo çizecek durumda değil. E, şöyle ki e, daha bunun farkına varmamış ülkeler var. Fakat e, Türkiye'nin e, iki bin on iki yılı içerisinde Bakanlar Kurulu'nda kabul edilmiş bir karar çerçevesinde şöyle bir e, kurulun kurulması, e, Siber Güvenlik Kurulu'nun kurulması ve bunun içerisinde B T K'nın, TÜBİTAK'ın, askeriyenin e, yer alıyor olması e, sevindirici. Tabii e, sadece işin içerisinde e, askeriyenin değil, diğer sivil kuruluşların da olması siber güvenlik tarafındaki bilinci e, arttıran bir yaklaşım e, bizim tarafımızdan, bilişim güvenliği açısından bakarsak.
Peki şimdi siber saldırılar tabii aslında her an olabilir. Ee, sanal alemde bu saldırıyı takip etmek hiç kolay değil. Ee, bu yeni oluşumla beraber T S K'daki özellikle yeni oluşumla birlikte bütün saldırılar önlenebilir mi?
Şimdi e, her birim, devletin her birimi kendi içerisinde bir takım e, birimler kurmaya, kurmaya başlıyor. E, evet. Mesela sadece T S K'nın kendi içinde, içinde kurduğu e, bu birim sadece T S K'nın e, siber saldırılara karşı savunma mekanizmasını oluşturacak gibi duruyor. Bununla beraber yine TÜBİTAK içerisinde bir enstitü kuruldu geçen evet. yıl, Siber Güvenlik Enstitüsü ve şu an yetmiş uzman çalışıyor ve yakın zamanda iki yüze çıkacağını biliyoruz o uzmanın, uzman sayısının. Dolayısıyla yine kurumların kendi içerisinde yetiştirdikleri, işte kamu tarafındaki kurumların kendi içinde yetiştirdikleri bir takım uzmanlar var. Dolayısıyla bu T S K'daki bu merkez anlaşıldığı kadarıyla sadece askeriyenin kendi içerisinde bir merkez olarak ve askeriye hizmet verir durumda olacak. Onun haricindekiler Ee, yine işte TÜBİTAK'tır, kamuya çok fazla yardım eden TÜBİTAK'taki e, enstitü ve onun içinde çalışan uzmanlar, hakeza kurumların kendi içerisindeki bilgi güvenliği uzmanları bu konuda e, kurumları koruyacak gibi duruyor.
Evet. Şimdi aslında biraz siber saldırılar nasıl oluyor bunu da konuşabiliriz ve ne tür tehlikelere sebep olabilir siber saldırılar?
Şimdi e, sizin hayatınızı zehredebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kişisel olarak eğer e, yaklaşırsak iki farklı şekilde yaklaşmak mümkün. Bunlardan birincisi kişisel olarak size neler yapılabilir bir siber saldırıyla.
Evet.
İki, devletler tarafında, yani kamu tarafında ya da devlet tarafında bir devlete ne tür zararlar verilebilir? İkiye ayırmak lazım. Kişisel olarak bakarsak sizin bütün kişisel bilgileriniz, kredi kartı bilgileriniz, banka hesap bilgileriniz, e, kimde, kiminle ne yazışmışsınız, bundan tutun bunun bir e, şantaj, bir tehdit unsuru olmasına imkan verecek bir hale gelebilir. E, ve bunun için e, sizin bilgisayarınızın ele geçirilmesi siber saldırı konusunda uzman birisi için çok kolay. Yani mail hesabınızın ele geçirilmesi, bilgisayarınızın ele geçirilmesi, sosyal medya hesaplarınızın ele geçirilmesi, bunlar bir saldırgan açısından, işini bilen bir saldırgan açısından oldukça kolay ve bu sizin hayatınızı zehredebilir. Ee, geçenlerde bir ofisimi arayan bir emekli e, öğretmenin başına gelen bir olay vardı. E, bilgisayarını bir şekilde internete açık şekilde bırakmış ki bu bilgisayarı e, evindeki te, kamera sistemini yönetmek için kullanıyor. E, fakat o bilgisayarın üzerinden birileri he, o bilgisayarı ele geçirip e, bir kişinin banka hesabından para boşaltmaya çalışmışlar. Banka bunu tespit etmiş, bloke etmiş ve bu bilgisayardan gerçekleştirildiği bilgisini verdikten sonra savcılık dava açmış ve burada sanık konumunda emekli öğretmen var. Beni ofisten aradıkta, aradığında şunu söylüyor. Ben emekli öğretmenim ve ben böyle bir sistem, banka hesapları hackleme nedir bilmem ama gidip günün sonunda savcıya ifade veren ve yarın öbürsü gün belki hakim karşısına çıkacak kişi de o. Yani kişisel olarak baktığınızda durum bu, bu kadar vahim.
Evet.
Ee, İşin kamu tarafına bakarsak, devlet tarafına bakarsak da özellikle kritik altyapılar dediğimiz enerjidir, haberleşmedir vesaire kritik altyapıların e, bilişim sistemlerine bağlı hale gelmesinden kaynaklı olarak sizin bu sistemleri daha fazla e, korumanız ve bu sistemlere karşı yapılacak herhangi bir saldırıda çok daha fazla e, etkiye sebep olabilecek bir e, yapıya geçiş durumunuz var. Örneğin sizin e, bütün enerji altyapınız, elektrik santralleriniz bir, bir şekilde bilişim sistemleri üzerinden kontrol edildiğini düşünün e, ve siz o bilişim o, o enerji santrallerinin, elektrik santrallerinin kontrolünü sağlayan sistemin saldırganlar tarafından ele geçirildiğini düşünün. Bu ne demek? Şehrin bir kısmını ya da şehrin tamamını elektriksiz bırakabilirler uzaktan. Yani e, ve bunu e, Geriye dönük hem takibi çok zor, hem de bunu yapmak için gerekli kaynak çok, ihtiyacı çok az.
Evet.
Yani siz burada bir asimetrik savaştan bahsediyoruz. Eğer siber savaştan bahsediyorsak karşı tarafın imkanı çok fazla. Örneğin işte hackerlardan bahsediyorsak bu adamların zamanları çoktur. Yani onlar için bir sabah dokuz akşam altı ya da sekiz beş bir mesai söz konusu değil. yedi yirmi dört çalışabilirler. Hedeflerini iyi seçerler ve o hedefi elde etmek adına ne gerekiyorsa yaparlar. Böyle bir e, ve genelde kullandıkları yazılımlar açık kaynak kodlu dediğimiz yazılımlar. Ve bunları gerçekle, bunları kullanarak sizin sisteminize saldıran birilerinin siz sisteminizden korumak adına, bunlardan korumak adına çok ciddi yatırımlar yapmanız gerekiyor. Çok ciddi e, eleman istihdam etmeniz gerekiyor. Günün sonunda baktığınızda bir asimetrik bir savaştan bahsediyoruz ve e, bu savaş ülkelerin e, gerçekten ileride mutlaka ama mutlaka e, ön, birinci öncelik sırasında koymaları gereken bir e, durumda duruyor şu anda siber tehditler.
Evet. Şimdi Türkiye biraz geç kaldı.
Ki mesela
Evet, yani Türkiye biraz elbette birinci sıraya almak gerekiyor. Çünkü o kadar önemli ki siz aslında ifade ediyorsunuz. Ee, çok önemli noktalara gidebilir elbette bu saldırılar. Çok önemli bilgilerin, belgelerin ele geçirilmesine kadar e, çok vahim de sonuçlar doğurabilir elbette. Peki şimdi Türkiye e, çok geç kalındı ama çok da kötü bir tablo oluşturacak bir hal yok dediniz. Ee, yani bu sürece geçmeyen başka ülkeler de var elbette ama Türkiye'nin bir şekilde e, bu siber müdahalelere karşı önlem alıyor olması elbette sevindirici. Bundan sonra nereye gidecek iş, ne dersiniz?
Şimdi şöyle, e, ülke açısından konuşursak daha ileri gideceğini düşünüyorum.
Evet.
E, bu ayın başında bir tatbikat e, sonucu açıklandı. iki bin on iki yılı sonunda yapılan bir siber güvenlik tatbikatı vardı ve e, altmış bir kurumun katıldığını ve bunların kırk birinin aktif şekilde katıldığını biliyoruz. E, bunu, bu ikincisiydi. Bundan daha önce de bir tane siber güvenlik tatbikatı yapılmıştı. E, ve sonuçları karşılaştırdığımızda, en azından içeriden aldığımız bilgileri karşılaştırdığımızda devlet açısından konuşursak bir ilerlemeden bahsedebiliriz. Ama biz her zaman güvenlikçi olarak şunu söyleriz: yüzde yüz güvenlik yoktur.
Yok, evet.
Sizin o güvenliğe, o maksimum güvenliğe yaklaşabilmeniz lazım ve bunun için de ben yine yaptığım testlerden yola çıkarak söylüyorum. Gerek kamudaki gerek özel sektörde olsun, insan faktörünü çok göz ardı etmemek lazım ve onun üzerine çok fazla yatırım yapmak gerekiyor. Yani ki insanın üzerine, bu kamu kurum kuruluşlarındaki çalışanların, o bilişim sistemlerine bir şekilde ulaşanların bilinçlendirilmesi bu şeyi arttıracak, güvenliği arttıracak temel unsur.
Dolayısıyla e, bu, bu bilincin artmasıyla ki son zamanlarda gözlemlediğim bir şey bu. E, Türkiye'de son, özellikle son zamanlarda Anonymous'tur, Retek'tir, bu tür grupların yapmış oldukları e, saldırılar e, halk tarafından ciddi bir e, bilinç oluşturdu. İşte hackerlar arasında, e, hackerların yapabilecekleri konusunda işte YÖK hacklendi, e, bir sürü belge ortaya çıktı e, örnek olarak.
Evet.
E, bunlar e, vatandaş tarafında ciddi bir farkındalık oluşturdu. Bunun bir üst katmanında, bir üst seviyesinde zaten e, kamu tarafında, bu e, kamu kuruluşlarındaki ilgililer tarafından da bu farkındalık e, artık e, sağlanmış durumda. E, Bundan sonra da hem gerekli e, önlemlerin alınması noktasında yatırımların yapılması hem de insana yapılacak bir yatırımla çok daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Ama her zaman söylediğimiz gibi yüzde yüz bir güvenlikten bahsetmek söz konusu değil maalesef.
Evet. Bahsedemeyiz hala. Ee, evet. Ee, şimdi bir de tabii tatbikatlar da çok önemli aslında. Siz de aktardınız. İşte e, YÖK'e yönelik de bir saldırı olmuştu. İnternet sitesine e, bir saldırı, siber saldırı söz konusuydu. E, bu tatbikatlara katılmak da aslında bu süreçte elbette çok önemli olacak. Bu noktaya ekleyecekleriniz var mı?
Ee, şöyle var, e, kamuda şöyle bir algı oluştu o e, Sayın Bakan'ın açıklamasından sonra e, hani YÖK tatbikata katılmadı o yüzden hacklendi tarzı bir algı oluştu.
Evet.
Aslında o algı yanlış. E, tatbikata katılmak tabii ki e, bir noktaya kadar e, kendi kurumların kendi güvenliklerini e, test etmeleri noktasında olumlu bir adım. Fakat e, şöyle bir söylemde yanlış bir söylem olur diye düşünüyorum. Hani tatbikata katılsalar da hacklenmezlerdi e, söylemi yanlış bir söylem. E, çünkü her zaman söylediğim şey yüzde yüz güvenlik yoktur. O sistemin e, kapsam dışında ki tatbikat dediğiniz şeyde bir kapsam belirlenir. Kapsamın e, karşı taraf şu sistemler üzerinde biz testler gerçekleştirilsin istiyoruz e, derler ve onun üzerinde gerçekleştirilir. Göz ardı e, edilen ya da ettirilen bir takım sistemler üzerinden de bu bilgiler sızmış olabilir.
Şimdi siber olaylara tabii yedi yirmi dört esasına göre müdahale edildiğini biliyoruz. E, tabii bu gayet olumlu bir durum aslında, olumlu bir gelişme. Buradan baktığımız zaman e, hani Türkiye biraz geç kaldı ama geldiğimiz nokta itibariyle tablo vahim değil derken e, aslında pek çok saldırı önlenebilir mi demek, böyle mi bakmalıyız bundan sonraki süreçte?
Şimdi e, ikiye ayırmak lazım aslında, bir saldırı öncesi ve saldırı sonrası diye ayırmak lazım bunu. E, ikisi de e, biri diğerinden daha önemli değil. Saldırıyı önlemek de e, o ve saldırı gerçekleştirdikten sonra o saldırı nasıl gerçekleşmiş, kimler tarafından gerçekleştirilmiş ve çok daha önemlisi ne tür bilgileriniz sızmış, hangi sistemlerinize sızılmış, bu bilgilerin tespiti de çok önemli. Şimdi burada e, Her ikisi içinde yedi yirmi dört çalışacak ekiplerin bulunması tabii ki olayın müdahale, olaya ilk anda müdahale edilmesi ve olayın e, hani yangının etrafını bir e, koruma altına almak gibi e, bir ilk müdahalede o sistemin daha fazla zarar görmesini engellemek adına ilk müdahalede yedi yirmi dört çalışılması tabii ki e, artı bir unsur. E, dediğim gibi hem savunma tarafında hem e, saldırı tarafında bunun ikisinin de beraber düşünülmesi gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü dijital delil şöyle bir şey, e, özür diliyorum.
Evet. Buyurun.
Dijital delil şöyle bir şey, çok çok narin bir şey ve dolayısıyla e, yani T anındaki bir e, durumuyla T artı on saniyedeki, yani şimdiki haliyle on saniye sonraki hali dijital delilin farklılık gösterebilir. Dolayısıyla siz ne kadar hızlı o sisteme müdahale edebilirsiniz, o kadar e, fazla delil elde etme imkanınız var.
Evet, hız çok önemli.
O yüzden yedi yirmi dört ola, o yedi yirmi dört müdahalenin burada e, biz artısını görüyoruz. Ne kadar hızlı müdahale edilebilirse olaylara o kadar fazla e, delil elde edilebiliyor.
Evet.
Dijital suçların, bilişim suçlarıyla mücadelede dijital suçların el, e, delillerin elde edilmesi noktasında.
Evet, hız çok önemli elbette. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Halil Öztürkci, bilişim güvenliği uzmanı ile beraberdik sevgili seyirciler.
Ben teşekkür ederim.
Ankara stüdyomuzda konuk oldu kendisi. E, siber saldırılara karşı önlemleri e, konuştuk ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Siber Savunma Merkezi Başkanlığı e, kurduğu haberi vardı. Bu habere ilişkin detayları da almış olduk. Devam edelim günün diğer önemli gelişmeleriyle. Türk